Merhaba arkadaşlar, bugün Aras ilk antrenmanını yapıyor şu anda. Evet arkadaşlar, ilk antrenmanında şu anda Aras. Evet. Şu anda top kontrolü ve pas çalışıyorlar. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Aras'ın ilk antrenman günü, tesislerdeki ilk antrenmanı Ankara Keçiörengücü Futbol Akademisi'nde arkadaşlar. Hocaları çok ilgili arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Hepinizi buraya bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pas antrenmanı.
Evet, hareketi değiştirdim.
Evet, şimdi hareket değişiyor. Bakalım hocaları ne söyleyecek.
Bu süre zarfında bir yudum, sadece bir yudum su içme.
Evet, su içmeye gidiyorlar. Su içip gelecekler. Orada hocaları su için gelin dedi hemen. Gidip su içip geri dönecekler arkadaşlar. Evet, geliyorlar. Evet.
Evet, şimdi hemen yanıma geçtim.
Yeni bir antrenman geliyor arkadaşlar şimdi.
Evet, bak. Kapakların arasını görüyor musunuz?
Evet.
Şu araları gördünüz mü? Bak kapakların arasına bakın. Biraz açtım sizi zaten. Açtım bak. Burası bir kapağın arası. Burası da diğer kapağın arası. Sizden şunu istiyorum. Şuradan başlayacağız Ali Hoca'yla. Kontrol. Kontrol, sonra pas oynayacak bana Ali Hoca. Kontrol. Pas. Kontrol. Pas.
Oo, zor bir antrenman arkadaşlar.
Kontrol. Pas. Orada kaldım. Tekrar devam. Kontrol, pas. Attı. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Devam ediyorum.
Bakalım yapabilecekler mi?
Kontrol, pas. Kontrol, pas.
Evet arkadaşlar, göreceğiz şimdi yapabilecekler mi?
Kontrol, pas. Ne yaptım peki burada? Üç tane unsur saydım. Bir şeyler yaptım. Kim söyleyecek kaliteli? Oyna. En çok sevdiğim şey oyna. Bravo.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni antrenmanlar başlıyor.
Oynaya bayılıyorum. Evet, kontrol, pas, oyna. Bir de bir şey kurdum. Ne kurmuştum? Az önce İletişim kurdum, evet. Bunu yapabilir miyiz?
Evet.
Bir daha gösterelim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi
Tamam bak. Şöyle Ali Hoca'nın karşısına geç, şu arkaya geç. Oradan daha net görebilirsin. Evet, bak hangi aralardan attığıma bak. Evet, kontrol. Kontrol ettim.
aralardan pas veriyorlar birbirlerine.
Kontrol ettim aradan.
Şimdi bizim çocuklar bunları yapabilecekler mi bakalım arkadaşlar.
Pas. Kontrol, pas. Kontrol. Aradan atıyorum. Kontrol. Hareketliyim. Kontrol, pas. Kontrol, pas. Kontrol, pas.
Kontrol, pas, kontrol, pas, kontrol, pas. Yapabilir miyiz? Bir deneyelim. Hadi bakalım.
Evet, şimdi başlıyorlar arkadaşlar. Bakalım yapabilecekler mi aynılarını bizim çocuklar.
Hazır. Unutma kaliteli pas atmanın unsurlarını. İşte bu.
Aferin.
Harika ya. Vallahi harika. Kaldır kafanı.
Evet, aferin.
Pas, iyi pas olsun ama. Bir şey kurmadık. Ne kurmadık?
Evet.
Evet, göz temasını unuttuk.
Evet, güzel gidiyorlar. Şimdi devam edecekler tekrar.
Bir daha göster.
Tekrar gidecekler.
Bir daha göster. Aferin. Konuş.
Evet, Aras'ta.
Pas. Çok iyi. Kontrol.
Evet. Güzel.
Nereden atıyorsun? Evet. Bir daha. Arayı unutma.
Evet arkadaşlar.
Konuş. Konuş.
Güzel.
Aras konuş. Konuş. Ege.
Evet, güzel yaptılar arkadaşlar. Evet, Aras'ın ilk antrenmanını izledik hep beraber.
Bir daha.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.